Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P U B G Mobile'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün yeni e, kutu geldi, ona bakacağız arkadaşlar. Ama videomuza geçmemişten önce bir e, bakın, ekran tüm aldıysanız ekran tümü alma, almayın. E, böyle kenara basın, çıkın. Oradan bir beğeni var ya, like. Ona basın. Sonra abone olmayanlar abone ol yazıyor, görüyorsunuzdur oraya. Ola basıyorsunuz. Sonra yoruma yazıyorsunuz bu videonun sonunda. Ya videonun sonunda aklınızda kalmıyorsa, unutuyorsanız şimdi yazabilirsiniz. Mesela bu e, açılımda nasıl, güzel miydi ya da mesela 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 diyorum e, böyle video çek falan diye yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, ne yapıyoruz? Bugün yeni gelen kutu açılımını yapacağız. Bugün sandığa gir diyorum. Bu ne lan? Al, Al Şami. Al Şami ne lan? Al Şami. Oğlum yeni karakter. Oha, bu ne? Bakayım bir. Star mı bu? Al Şami müzik buluşması ve he arkadaşlar bu sponsor olarak gelmiş galiba. Bu Al Şami, Al Şami e, şeyde ne diyorlar ona? Ee, bir Arap'ta ünlü bir şarkıcı galiba. Arap'ta Al Şami diye. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Ee, ve üç yüz üç yüz yirmi ucuya açılıyormuş. Böyle iyi. İyi iyi, çok iyi. Bunun emojisine bakak. Bu ne lan? Halay mı çekiyor bu? Ne yapıyor? <laughs> Bu ne ya? Bunların çok garip ünlüleri falan var. Garip garip hareketler yapıyorlar. Karakter güzel ya. Çok da kötü değil arkadaşlar. Karakter güzel. Şimdi tamam. Bize buna bakacağız arkadaşlar. Burada neler var? Bakalım. Bu ne? Böyle bir karakterimiz var. Aa bu güzel ha. Bu da kötü değil. Bunun saçı da var bu arada. Saçı nasıl? Aa saçı da güzel. Çok da iyi değil ama güzel. Çantası var. Tava bu. Kızlar özel bu. Bunlar da böyle çanta. Her neyse. Şimdi arkadaşlar siz burada bir ben bir tane açayım. Açıyorum. Bir tane geçti, açıyorum. Ve böyle böyle bak. Şuna basıp tamama basmıyoruz. İptale basıyoruz. Açıyoruz. Anladınız mı? Taktik. Belki çıkar be. Bilmiyorum da. Çıkarsa bağırırım.
Çıkmadı. Evet arkadaşlar. Ben bunu beleş açtım. Bunu nasıl açacaksınız onu da göstereyim hemen. Şuradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şurada ne oluyor lan? Etkinlikler var ya, etkinliklere giriyorsunuz. Etkinliklere girdikten sonra burada e, all, all ship is hero yazıyor. Burada işte bak. Kaçıncı da söyleyeyim. üç, dört, beşinci de. Beşinci de buraya geliyorsunuz. Al Şami'nin burada. Al Şami. Al Şami bakın burada oturuyor. Buradan e, giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızda bir gün hemen giriş yaptığınızda zaten bunu veriyor bir tane. Sonra maçta diyorsunuz. Maçta bir maç tamam, bir maç yapıyorsunuz. Bir tane veriyor. İki maç yaptığınızda bir tane daha veriyor. Böyle. Bir de size şöyle bir şey veriyor. Bakın. Şöyle bir e, şey veriyor. Ee, ne diyorum? Ses paketi işte. Galiba ses paketi, bilmiyorum tam. Bunu veriyor arkadaşlar. Böyle. Bu arada buradan da şeyi almayı unutmayın. yedi gün kaldı. Ee, ne diyorlar ona? İsmini unuttum. İsmi ne ya? Ee, nasıl? Peaky Blinders seti ha. Peaky Blinders seti. Almayı unutmayın yani. Böyle. Çıkmadı. Bir şey olmaz. O zaman biz bir maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar geldim. Ee, hepsi Türk galiba. Türk yani. Onun için de sesi açmıyorum. Bazıları konuşuyor ediyor. Yani WoW açtım. Bugün WoW oynayak dedim ya. Hep bir şey oynuyoruz. Eğer severseniz hep böyle WoW oynarız. Ben bu WoW'u da seviyorum. Çok eğlenceli bir WoW. Ve güzel bir WoW. Size seveceğinizi umuyorum.
Oradan səndən baxar eləyər.
Allah ya, nereden sıkıyorsun sen? Bana ya. Şu neydi burada?
İndi günlük gedib, yoxsa on günlük?
Adam burada. Çok iyisin. Gel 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 gel. La gelsene, ne yapıyor bu?
Bir də olsa
Adam ne yapıyor lan bu?
işte olur
Ne oluyor? Ne yaşıyoruz? Canım basayım bir. Her tarafı sizle.
Çürüyüb deyir, ha.
Ay, deyəm. Deyən görüm. Yəni evin yəni
Canıma bak, canıma bak. Canımı bas, canımı bas. Oğlum bu ne?
təmizlədiyinə görə deyirəm.
Bastım canımı.
Yəni baxıb eləsən.
Ondan hasar yiyoruz bir de.
Aşağıda da aşağıda da yemək qoydum, burada yemək.
Nerede lan bu? Burada da o birisi nerede? Bok gibi yere gittik ya. Çıldırırsın. Bir şey olmaz arkadaşlar, bir şey olmaz.
Hə dana
Çok iyi.
birinci mərtəbədə.
Oy. Şimdi bunlar bilmiyor YouTube'a çekildiklerini. Söyleyeyim? Yok ya, söylemeyeceğim. Yoksa çıldırıyorlar be. Manyak gibi çıldırıyorlar. Aa, YouTuber musun falan filan. İki saat bir şeyler yazacaklar.
Neçə nəfər lazım kişilər,
Help falan yazıyorlar. Bıktırmak için. Ya da şeyler diyorlar. Sen botsun nesin böyle.
İfazı bir boşaldım onu.
Mallar işte, boş verin. Şimdi sarı dolar yemeyek de yani.
Birini çıxardım bir də.
Telif de yemeyek. Gerek yok.
Hazır şey.
Bir de burada o bisi nereden sıkıyor onu bilmiyorum. Başkası sıkıyor bana. O çünkü görmüyor bile. Ya bak, kafasını bile göstermiyor. Hemen şuradan atıyoruz bunu. Gel bakayım Akto. Herkes sapladı.
Mən də prostoyum, içində nə olur?
Herkes sapladı. dört x bak. Benim her bütün hassasiyetimi göstereyim mi arkadaşlar? İnanmayanlar için bak. Yalan söylüyorum diyorlar hassasiyetini. Farklı bir hassasiyet söylüyorlar. Diyenler var bazıları.
İşləyən kişilər də kişilər deyir ki, işin də yaxşı.
Onlar için. Of! H S'ye bakın.
Musiqiləri
H S bir mal çekilsene.
toxunurdum, nətər çatdırdılar, materialsa baxmadım.
Vuruyorum. Oğlum ucundan görünüyor ya. Tamam, çok iyi. Vurduk. Ali bekle Ali. Ali kabul ettim de bekle. Şimdi maç yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Bundan sonra da Ali ile yaparız da. Şimdi maç yapıyoruz. dört x oynayacağım.
I story.
Yani sizin için.
Hə, I story, hə.
Ben yoksa bana fark etmez. Benim hassasiyeti iyi. Adam çıkmadan vurdum çünkü hileyim biliyordum arkadaşlar oradan çıkacağını yani. Canı kaç o adamın? Yani benim dört x'im sağlam da.
Baxdım.
Adam bakmıyor ki bak.
Deyir, hələ aşağıda kişilərdir, yuxarıda arvadlar.
Ha, alttan sıkan var, ananı satayım. Ha, nereden sıkıyorsun?
Allah. Yardım yardım yardım. Biriniz gelmesi lazım. Dön. Dön lan, biri gelsin bana. Tamam geliyor. Tamam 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 tamam. Sen aslansın kardeş. Sen aslansın, yüreksin hadi. Beni kaldır gel. Nerede lan? Birisi sıkıyor. Sapla. Çok iyisin. Oy oy. Şunu at. Şunu basmaya gerek yok. Şunu basarız. Bir dakika. Şunu bas. Kullan kullan kullan. Bu arada arkadaşlar yeni telefona e, telefon diyorum. Tablete geçeceğim ya. Çok kötü. Bayağı kötü. P U B G Mobile o otuz F P S'lere yani gerçekten açıyorum. kırk beş F P S'lere.
Bu gömüleceğim
Geldim geldim. Neredesin oğlum? Geldik. Çık.
Hı.
Kafamı sok.
Daimə.
Hasar yememek için sağ sol yapıyorum. Araç değiştir. Sağ sol sağ sol sağ sol. Solu yara oldum ama. Ya bir yere geç artık kanka.
Dövlət hesabı kimi. Dövlət hesabı kimi.
Ya başlarım böyle oyuna. Ya dört kişi kaldık ya. bir ve dört mü atayım anasını satayım, ne yapayım? Atarım da açıkta kaldım yani. Açıkta kalmasaydım bir ve yirmi atardım orada. Gerçekten. Tam dört x'te. Bak bakayım lan.
Bir ağıllı var, elə
Ananı zaten. İki kişi birden bakıyor, çıldırırsın.
Get ev alaram.
Botluğun büyüğü.
Yarın başımı soxmağa yerim var.
Vallahi vuruyorum. Onlar da canı bir, benim de. Niye biliyor musunuz? İki kişi birden bakıyor bak. Biri buradan bakıyor, tamam mı? Kör oldum. Bir dakika. Pardon pardon arkadaşlar.
Ha, Reyhan var da, o heç nəsiz də, deyir, köbəmiş yox, köbəmiş yox.
Kötü attım. Ama ben içeridekine bakıyordum.
Elə ki, ikiliyə satılırmısan?
Ananı hani bakmıyor.
Girdim oranın içərisində dedim, yerim, ölüm yerim var mı?
Oğlum donuyor bu. Arkadaş donmuyor da bir şey var ya. Bug var işte.
Ha,
Allah, üç numara da çıkmış.
Bir satışda
La beni kaldırın.
şey,
Sapla. Aslan. Sapladı. Çantama sapladı, tamam.
Yox, ev gəl.
Yani. At bunları.
Yox, ev nədir bilirsən
Biz öne geçmemiz lazım. Alan geliyor yavaştan.
İmkansız gənclərə.
Allah geliyor. Yemin ederim geliyor. Alan geliyor. Allah kim sıkıyor?
Uşu bilirsən nəyə görə deyirəm? Uşu təsdiqləndi. Ay yox, uşu təsdiqləndi.
Canıma bas. Tamam. Basılıyor. Kendine basıyor oyun.
O yenə bir gedib imkanlar alır.
Alta attık. Sen siz buraya. Tamam. Onanın kâğı yani. Ben nasıl atıyor ya buraya? Nasıl atıyor ya? Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl atıyor. Adam iyi oynuyor ama benden iyi oynamayı oynayacak da değil.
Gedirsən belə belə, belə belə, kağız alırsan, alırsan.
Adam nerede? Bak dört mermi, bak izle.
Sənəd vurursan, gedib növbəyə durursan.
Bu da bizim vuruş. Dört mermi. Adam korktu benden. Bakmıyor bile. Git gittik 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 gittik.
Evin içində oturdun. Evin içində gəlir, gəlir.
Bu arada güzel bir hassasiyet yaptım be. Çok iyi, çok iyi. Hassasiyet çok iyi. Hassasiyetimiz çok iyi. Bu arada klan alımı yapıyoruz. Ee, klana gelmek isteyenler yoruma yazabilir. Notcim. Şimdi ağzına sıçtılar.
Bir də olan da
Allah ölüyoruz. Tam çok iyi. Tamam. Tam geldik.
hmm.
Kim eziyor? Onun anasını bacısını. Soyunu sopunu bak. Ne yapıyor ya bu?
İşçilər verir orada da yaman.
Tavaya mı geliyor? Ay senin ananı bacını soyunu sopunu. Tamam mı? Seni var ya. Ebeni. Ya sabır, ya sabır.
Gəlmələr var.
Şimdi var ya onun an... Onun ebesini soyunu sopuna yapacağım. Bak bir izleyin. İzleyin lan. Lan ben de adım Alfa Boy'sa ben de bunların hepsinin içinden geçerim. Beni vuran kim? Beni vuran kim? Sercan. Sercan senin ananı bacını yapacağım. Bekle. Bekle. Seni TikTok'ta var ya diyor ya. Sana uçak olurum. Ben de onun gibi olacağım. Bak sana uçak olup Yapacağım, bekle. Bekle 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 bekle. Sen sen kimi vurdun? Nasıl kime tavaya geliyorsun? Sen hayatında hiç tava gördün mü ki bana tavaya geliyorsun? Amına kodumun çocuğu. Sen kime tava geliyorsun? Bekle. Bekle ya bekle. Bekle. Eymen'e şey atsana bu uçma bıçak. Yazık Eymen. No adam değil ki. Adam orada mı? Ha orada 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 vur vur. Çok iyisin. Çok iyisin, çok iyisin. Tamam, sıçtım şimdi. Şimdi o Ercan'ın ebesini ebesine soyunu vereceğim. Şimdi İzleyin. İzleyin. Bak yiyorsa baksın lan. Sercan nerede o Sercan? Buz kasklı adam. Bana o buz kasklı adamı bulun. Bana buz kasklı adam lazım. Siyahmış bu. Yukarıdan sıkıyor senin ben. Bakmıyor ki bile. Güzel vurdum. üç x spray. Bu da benim üç x'im baba.
TikToka video qoymuşdu. Baxdım TikTok neydi?
Bakıyoruz, izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar izleyin. Ya yukarıdaki senin ne benim. Nerede? Tam çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Huy, vurduk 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 vurduk. Tamam tamam tamam. Sakin olalım. Sakin olalım. Sakin ol. Ağzına sıçayım bu oyunun. Buna sıçayım bu oyunun. Ya başlayacağım böyle şeye ya. Adam pusmuş ya. Öldü ki bu da öldü. Nereye gidiyor? Alanda oyun mu oynuyor? Ne yapıyor ya bu? Bu da mal ya. Bu da mal ya. Adam alan dışına gidiyor. Alan dışına. Alan dışında sen ne yapacaksın? Başlarım senin oyunculuğuna. Ne alan dışına gidiyor ya.
Hə, bəli.
Mal ya.
Yoruldu.
Vallahi mal ya. Kaldır. Bana da at.
Geç sağ ol. Gecə xeyirə.
O mal ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Yani ama ölüme çıktım. Bir dakika. Başlıyor. Açı alıyor adam açı. Kim sıkıyor bana? Bana sıkanın anasını. Her taraftan amına koyayım. Her iki taraftan da adam geliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Of. İzliyoruz. Tamam. Geldi. Tamam hadi vurursun. Hadi bir ve iki atar mısın? Atamazsın. Öldü çünkü. Of mal işte. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ee, sizi çok seviyorum. Sağ olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bye bye.